Köpekler ilk çağlardan beri insanların can dostu olarak bilinir. Bu köpeklerin en tehlikeli olanlarını sizler için derledik. Her şeyi, her canlıyı çıkarına kullanmayı seven insanoğlu, bu asil hayvanlar üzerinde rant sağlamak amacıyla dövüşçü ırklar üretmeye başladı. Farklı cinslerin çiftleştirilmesiyle bazı yırtıcı ve tehlikeli köpek ırkları elde edilmiş oldu. Gelin hep birlikte dünyanın en tehlikeli on köpek ırkına birlikte göz atalım. Rottweiler, Almanya kökenli bir ırk olan Rottweiler cinsi köpeklerin geleneksel adı yani Rottweiler kasabıdır. Erkek olanları altmış kilograma kadar ulaşabilen bu tür, uysallığı ile tanınsa da yetenekleri ve gücü insanı hayrete düşürecek cinsten. Çoban köpeği olarak kurtlardan ayılara kadar birçok vahşi hayvanla başa çıkabilmesi nedeniyle tüm dünyanın saygısını kazanmıştır. Adını aldığı Almanya'daki Rottweil şehrinde hemen hemen her yerde heykellerini görmek mümkün. Great Dane. Adından da anlayacağınız üzere en uzun boylu köpek cinslerinden birinden bahsediyoruz. Danimarka tazısı olarak da bilinen bu köpeklerin ağırlığı doksan kiloya kadar çıkabildiği gibi boyları da yüz on iki santimetreye kadar uzayabiliyor. Antik Yunan paraları üzerinde resmi bulunduğu için köpeklerin Apollon'u olarak adlandırılmıştır. Bu bilgilere rağmen kökenleri Avrupalıdır. Güçlü iskelet yapısı ve itaatkar karakteri nedeniyle Serman kavimleri tarafından muhafız olarak kullanılmış olup saldırganlaştırılırsa bir yaban domuzu bile rahatlıkla öldürebilecek güce sahip olmakta. Zaten Avrupa'daki av partilerinin vazgeçilmez köpeklerinden biri olarak yüzyıllarca kullanılmıştır. Sibirya kurdu ya da husky adıyla tanınan en sevilen evcil köpek cinslerinden biri olan bu köpekler aslında çelik mavisi gözleri, asil yüz yapısı nedeniyle oldukça yakışıklı hayvanlardır. Sibirya'daki Çukçi halkı tarafından uzun yıllar ren geyiklerini güderken yardımcı olması nedeniyle ve atletik yapıları sebebiyle kızak köpeği olarak kullanılmışlardır. Her ne kadar evcillikleriyle tanınsalar da genlerindeki kurtluktan olsa gerek özgürlüklerine düşkün ve avcı bir türdür. Özellikle provoke edilmediği sürece zararsız olup kötü ellerde çok tehlikeli bir saldırı aracına dönüşebilmektedir. Bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri Hastalık Kontrol ve Korunma Merkezleri bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından beri husky cinsi köpeklerin tehlike arz edebilir tür olarak görmektedir. Alman çoban köpeği. Dünyanın en popüler evcil hayvan türlerinden biri olan bu ırk, Alman kurdu olarak da bilinmektedir. Zekasıyla ünlü bir ırktır. Türkiye'de sadece kurt köpeği olarak da söyleniyor. Diğer cinslerinden ayrılan en önemli özelliklerinden biri de itaatkar oluşlarıdır. Bu nedenle iyi eğitildikleri zaman yapabilecekleri insanı hayrete düşürebilir. Emniyet ve sağlık teşkilatlarının en çok kullandığı köpek cinslerinden biri olan Alman kurtlarının İkinci Dünya Savaşı'nda da kullanıldığı bilinmektedir.
Boxer türü köpeklerin geçmişi bin sekiz yüz ellili yılların Almanya'sına kadar gidiyor. otuz kilogram ağırlığına erişebilen bu türün boyları ise altmış üç santimetre arasında değişiyor. Çok güçlü bir arazi köpeği olan Boxer'lar, Almanların deyimiyle tasma tutmaz bir tür. Avrupalı zenginlerin av partilerinde kullanmak için bulldog cinsinden ürettikleri bu köpekler çok uzun yürüyüşler yapabilmesiyle ünlü. Dogo Argentino ilk olarak bin dokuz yüz yirmi yılında Arjantinli doktor Antonio Nores Martinez tarafından Cordoba dövüş köpeği baz alınarak avcı köpeği olarak geliştirilmiş. Pitbull Terrier cinsine benzerliğiyle dikkat çeken Dogo köpek ırkı, kaslı ve uzun vücut yapısı, güçlü çeneleriyle diğer türlerden ayrılmaktadır. Yaban domuzundan ayıya kadar birçok vahşi hayvanla baş edebilecek kadar güçlü olan bu köpek türü bin dokuz yüz doksan bir yılından itibaren birçok Avrupa Birliği ülkesinde yetiştirilmesi ve satılması yasaklanmıştır. Doberman ülkemizde de oldukça popüler olan bir köpek ırkıdır. Doberman ilk kez bin sekiz yüz doksan yılında Karl Friedrich Louis Doberman adlı bir Alman subay tarafından geliştirilmiştir. Vergi toplama işlerine bakarken insanları korkutmak amacıyla kullanılan bu köpek türü zamanla tüm dünyada tanınarak dünyanın en çok beslenen köpek türleri arasına girmiştir. Atletik yapısı ve eğitilmeye müsait karakteri nedeniyle polis teşkilatlarında çokça görev almıştır. Doberman diğer adıyla polis köpeği olmuştur. Cane Corso Italiano isminden de anlaşılacağı üzere Molosser familyasından İtalya kökenli bir köpek cinsidir. Orta büyüklükte olarak sınıflandırılan Cane Corso'lar estetik ve kaslı vücut yapısıyla hemen göze çarpmaktadır. Sadık bir cins olan Cane Corso küçük yaşlardan itibaren doğru eğitilirse evcil hayvan olarak ideal bir köpektir. Ancak evcilleştirilmesine rağmen yabancılardan çok hoşlandığı söylenemez. Sadakati nedeniyle yüzyıllardır bekçi köpeği olarak kullanılan bu cins saldırganlaştırılırsa enerjik yapısı nedeniyle arz ettiği tehlike diğer cinslerden kat be kat fazla olacaktır. Presa Canario. Bu köpek ırkının kökeni Kanarya Adalarına dayanmaktadır. Yavruyken oldukça sevimli olan bu köpekler altmış dört santimetre uzunluğa ve elli dört kilogram ağırlığa kadar büyüyebilmektedirler. Uzun bacakları, kaslı vücudu ve güçlü çene yapısı nedeniyle kontrol edilmeleri çok zordur. Agresif karakteri ve güçlü sezgileri onu dünyanın en tehlikeli köpek türlerinden biri yapan en büyük etkenlerden biridir. Tehlikeyi sezdiği anda o tehlikeyi bertaraf eden bu ırk, zapt edilmesi çok zor bir ırktır. Çok iyi bir koruma köpeği olan presalar saldırganlaştırılırsa vahşi bir yırtıcı kadar ölümcül olabilmektedir.
Pitbull olarak tanınan bu türün asıl adı American Pitbull Terrier'dir. Mastiff türü köpek ırkı herhalde dünyanın en popüler köpek türlerinden bir tanesidir. Ancak şöhretlerinin pek de olumlu yönde yayıldığı söylenemez. doksanlı yıllardan itibaren bizim medyamızda da yer alan pitbull dehşeti haberleri sayesinde insanların aklına tehlikeli köpek denince ilk gelen tür oldular. Gerçekten de atletik vücutları, kısa bacakları ve güçlü çeneleri ilk bakışta ürküten bu türün aslında oldukça sadık ve uysal bir hayvan olduğunu birçok besleyen defalarca vurgulamıştır. Bu noktada videomuzun başında da bahsettiğimiz gibi köpekleri tehlikeli yapan en önemli unsurun eğitim olduğunu tekrar vurgulamak gerekiyor. Köpek dövüşleri ya da koruma köpeği olarak satılmaları için bilerek saldırganlaştırılan pitbulllar halihazırda kötü şöhretlerinden kolay kolay kurtulamayacak gibi görünüyor. Çene kısa ve güçlüdür. yüz altı kilogram kuvvete sahiptir. Her renk ve her desen pitbull vardır. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.